En son ne zaman markete gittiniz?
En son. Acaba ne zaman gitmişim ki? <laughs>
Gitmiyor musunuz markete? İnternetten mi sipariş ediyorsunuz?
Yani para olmadıktan sonra hiçbir zaman gidemedik, gidemiyoruz da. Bırak gitmeyi, gideceğimiz de yok bu gidiş.
Niye böyle? Niye markete bile gidemiyoruz?
Gitmemenin hepimizin malum belli ki ne ekersen onu biçersin.
Ne ektik abi biz?
Bizim ekmiş olduğumuz oyumuzlar nedir? Markete gitmemezlik tohumunu ektik, onun için gidemiyoruz.
Bu tohumu nasıl ektik ama onu soruyorum.
İşte o oy, işte o oy kullandığımız bu sisteme, bu düzene verilen oyun sayesinde gidemiyoruz.
Nereden çıktı bu? Oy verdiniz o zaman. Siz onun pişmanlığını mı yaşıyorsunuz?
Hayır, vermedim ama verenler utansınlar. Ki bizi bu duruma getirenler, o oy verenler, o sisteme destek çıkan verenler utansınlar.
Kimi size diyor ki hayır her şey yolunda. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani binlerce, yani önemli olan kişinin üstü başı elbise olması değil, içi insan olabilmesi. O insan insan değildir. Onu anlamayan, göremeyen o insan insanın demesi doğru değil. İnsan sayılmaz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Size soralım. En son markete ne zaman gittiniz?
Ya valla markete gitmedik ama şimdi bin almaya gittik.
Ne aldınız?
Bin almaya sonra
Düğünümüz var da.
Hayırlı olsun.
düğünümüz var, evet.
Nasıl fiyatlar? Bindallı kiralık, satılık ne düşündünüz?
Yani çok fazla. 17-18 bin lira kiralık düşündük tabii ki de bütçemizden dolayı.
Daha mantıklı bu arada ya. Bir gece giyilecek bir şey.
Yani kesinlikle öyle.
Ama hani kiralıkla satın alma arasında hiçbir fark yok. Artık bir esprisi kalmamış.
Kiralar nasıl onu soracaktım şimdi. Bir bindallı.
Yani bir bin dalının 18 bin lira.
4 saat giyecek. Kaç para? Kiralık.
Kiralık, evet, kesinlikle.
Neymiş bu, altın işleme mi nedir?
Yani bilmiyorum ben de ne koyduklarının üstüne ama.
Genel olarak hani eskiden şey algısı vardı işte Eminönü toptancıdır. Hani her şey uyguna.
Aynen, daha ucuzdur. Aynen.
Mesela davetiye soruyorum. 1000 adet, 1000 adet değil mi? 1000 adetine 3000 lira dedi mesela.
Bin adet bin. Yani internette fiyatları 600 lira falan ama yani Eminönü'de bir şey olmuş.
Genel olarak Eminönü'nün hiçbir esprisi kalmamış.
Kalmamış.
Hani kesinlikle uygun fiyatlı diye buraya geldik, buraya düşündük.
Kesinlikle kalmamış. Yani
Peki evlilik arefesindesiniz. Belli ki kına gecesi yakın. Düğün de
Evet, 3
evet, bayağı.
yakın.
haftamız kaldı.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin. Peki bu aşamada en çok zorlandığınız neydi? Beyaz eşya mı?
Maddiyat tabii ki de.
Tamam, maddiyat anladım da hangisinde en çok?
Kiralar, ev kiraları.
Kiraya mı çıkıyoruz?
Kira evet yani tuttuk.
Tabii ki de yani evimiz olması biz 18 bin liraya tuttuk.
Tuttunuz evi. Kaça tuttunuz? Abi çok iyi tutmuşsun. Özür diliyorum. <laughs> Aynen, bunu çok
Ya evet kesinlikle.
Öyle.
duymuşsundur.
Kesinlikle evet. Kesinlikle 18 bin liraya çok iyi tuttuğumuzu düşünüyoruz.
Yani 50 yıllık binalar dökülüyor. Binanın içine giremezsiniz. Şeyde evde çatlak var mesela, sıva çatlağı diyor. Ama demiri gözüküyor içinden.
Ama senden ayın birinde 18 bin lirayı alıyor.
Kesinlikle alıyor.
Ki o baktığımız evde 20 bin lira falandı böyle.
Kesinlikle alıyor. Yani birimizin bir maaşı eve gidecek.
Değil mi?
Birimizinkiyle de geçinmeye çalışacağız.
Çok özür dilerim ama biriniz çalışmasa ne olur?
Geçinemezsin ya.
İmkan.
Geçinemez. İmkansız. Yani ne evlenebiliriz, ne bir yerde oturabiliriz. Bilmiyorum yani yiyecek bir şey bulamayız ya büyük ihtimal.
Peki ailelerden destek alıyor muyuz bu süreçte, maddi destek?
Ya herkes üstüne düşeni yaptı tabii ki ama biz daha çok biz.
Yani nereye kadar?
Yani onlar da nereye kadar?
Ya çünkü Türkiye'nin hali belli. Yani yaşadığımız şartlar belli zaten.
Evet.
Yani öyle.
Üzücü, ben çok üzülüyorum.
Evlenmek size peki ortalama bir fiyat verelim. Kaça mal oldu?
Şu an 700 bin liramız gitti. Hani nasıl geldi, nasıl gitti bilmiyorum. Ben iş yerinden tazminat alıp da askerlik yaptım. Daha sonra tazminat yattı. Hani o tazminat parası olmasaydı büyük bir ihtimal ben evlenemezdim. Onu anladım. Yani çünkü öyle bir şart Yok yani Türkiye'de ya. Evlenecek bir şey yok.
Aa, hadi biz evlenelim deyip.
Hani %80'i falan aynen. %80'i arkadaşların evlenmeyeceğim falan diyor. Haklılar. Çünkü yok. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. En son markete ne zaman gittiniz?
Markete geçen hafta gittik.
Nasıl efendim fiyatlar?
Fiyatlar uçuk.
Alırken ya şunu almakta zorlanıyorum, bunu artık daha az alıyorum dediğiniz bir ürün var mı?
Ya ben üründen ziyade ben şunu söylemek isterim. Ekonomi almış başını gitmiş. Şu an dolar zaten 34 küsür oldu.
34,5'muş. Yeni bilgi.
34,5. 34,5 lira. Yani şimdi daha geriye dönersek eskiden evde bir kişi çalışırdı. 10 tane boğaza bakardı. Ama şimdi bakıyoruz ki o kadar ekonomi çok kötü duruma geldi ki artık ben tek başına çalışıyorum. Ama bir şekilde yettiremiyorum. Millet 17 bin lira asgari ücret alıyor. 15 bin lira kira ödeyecek. Nasıl çıkacağız biz bu işin içinden? Bak ben 22 seneden beri ben AK Parti'yim. Artık bu saatten sonra ben Erdoğan'a günahımı bile vermem. Biz bu adamın peşinden çok gittik. Çok gittik de kardeşim hani hep mi gariban ezilsin? Bir markete gidiyorsun. Eskiden ben 150 liraya ben market arabasını dolduruyordum. Hadi şimdi gidelim bakalım 150 liraya ne alabiliriz? İsterseniz buyurun beraber gidelim markete. 150 liraya ne alabiliriz?
Herkesin her gün yaşadığı bir durum. Markete gitmeye gerek yok.
Ya öyle şimdi gitsek market arabasını 10 bin liradan 8 bin liradan aşağı dolduramayız. Biz ne kazanıyoruz ki? Biz kira mı vereceğiz? Elektrik mi vereceğiz? Su mu vereceğiz? Doğalgaz mı vereceğiz?
Çocuk sizin mi?
Çocuk da bizim.
Efendim çocuk sizin mi? Bir çocuğun bakımı nedir şu anda? Bez kullanıyordur şu anda.
Bez kullanıyoruz.
Bez maliyeti mesela ne durumda şu an? Buna yetişebiliyor musunuz?
Şu an bir bez 350 liraya biz bir paket alıyoruz.
Ne kadar gidiyor?
Molfix alıyoruz.
Bir ay gidiyor mu?
1,5 ay falan gidiyor. Mama alıyoruz.
Ama bunun sonu yok ki. Bu çocuk 3-4 yaşına kadar takıyor.
Ya bunun sonu yok da hani bir şey göremiyoruz. Diyorum ya her seferinde bunun ucu hep ekonomiye gidiyor, ekonomiye gidiyor. Ne oldu şimdi? Millet artık zorlanıyor. Ne zamana kadar, nereye kadar gidecek bu bilmiyorum. Yani Allah sonumuzu hayretsin.
Peki abi çocuğun büyüdü. Birinci sınıfa gidecek. Özel okula yollayabilir misin?
Bak özel okul demedin de demin siz bir beyefendiyle, bir hanımefendiyle konuşuyordunuz. Hep şükürden şükürden bahsediyor.
Evet.
Tamam şükretmemiz gerekiyor. O ayrı mesele. Şimdi benim 9 yaşında bir oğlum var. Amin cümlemizin. İlkokul 4'e gidiyor. Geçen sene 3'e gidiyordu. Bu sene 4'e gidecek Allah'ın izniyle. Şimdi devlet ne yapıyor? Hesapta şimdi devlet çocukların kitaplarını veriyor ya. Diyoruz ki Allah razı olsun bizim devletimiz çocukların okuma kitaplarını veriyor. Ders kitaplarını veriyor. Ondan sonra WhatsApp grubundan bu öğrencilerin, öğretmenlerin velilerle arasındaki bir WhatsApp grubundan öğretmen bize diyor ki işte böyle böyle bir tane kitap var.
Ek kaynak mı istiyorlar?
İşte bu kitaptan almak zorundasınız. Ya kardeşim set halinde.
Set halinde.
O zaman bu kitabı vermeyin. Neymiş bu? Ek kaynakmış. Orada da aynısı yazıyor. Burada da aynısı yazıyor. O zaman vermeyin bu kitabı. Deyin ki kardeşim biz bunu vermeyelim, devlet de zarar etmesin. Ya bu nasıl bir mantık ya? Artık ilkokul bu 1. sınıf, 4. sınıfa kadar döner sermaye olmuş. Okula bilmem ne etkinliği geliyor. Neymiş? Sinema etkinliği. Kaç lira? 40 lira, 50 lira. Şimdi bu göndermeyen var, gönderen var. Şimdi ben çocuğumu göndermesem, benim çocuğum neyi eksik onlardan ki gitmesin? Ne bileyim ya. Allah sonumuzu hayretsin.
Peki abi teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Markete en son ne zaman gittiniz?
Nere?
Market.
Ben markete her gün gidiyorum ama fiyatlar güzel yani.
Nasıl abi fiyatlar?
Bence her gün anamızı ağlatıyorlar. Başka bir
Alırken en çok zorlandığınız ürün hangisi?
Vallahi bir deterjan oluyor. O da hanım böyle yıkıyor ya.
Pahalı mı deterjanlar?
Deterjana. Deterjan işte nasıl pahalı değil ki? Hani kocasını yıkıyor Bazen öyle oluyor. Deterjanlar öyle oluyor.
Peki teşekkür ederim. Market fiyatlarını soruyorum. Nasıl market fiyatları?
Bak görüyorsunuz her yer karabalık. Demek ki insanlar da alışveriş yapabiliyorlar.
Ne alıyor efendim bu insanlar? En çok neye talep var sizce şu anda?
Gıdalar tıklım tıklım. Demek ki insanlar yani fakir değil.
Abartıyorlar o zaman, doğru mu?
Tabii ki abartıyorlar. Herkes bak durumu çok iyi. Tıklım tıklım her yer.
Kimisi de diyor ki ben geçinemiyorum diyor. Bu lafa ne diyorsunuz?
Boş ver ne geçiremiyorsa ablacığım. Her yer bak kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun. En son markete ne zaman gittiniz?
Her gün.
Nasıl market fiyatları?
Market fiyatları bana göre normal ben görüyorum. O kadar yani. Başka bir
Alırken zorlandığınız bir ürün var mı? Ya şu çok pahalandı artık alamıyorum. Daha az alıyorum.
yok, ben alıyorum. Her şeyi alıyorum. Her şeyi alıyorum Allah aşkına. Alıyorum yani.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Oldu, iyi günler.
Market fiyatlarını nasıl buluyorsunuz efendim?
Türkiye'de mi?
Evet, Türkiye'de.
Vallahi uçuk, çok uçuk fiyatlar. Bu da denetimsizlikten kaynaklanıyor bence. Başıboşluluk, fırsatçılık. Dolayısıyla bu da ya vatandaşa yansıyor. Aslında biraz vicdanlı olunursa, düzenlenirse bunlar biraz kolaylık olur gibi geliyor.
Peki bir düzenleme yapılıyor mu bununla ilgili?
Vallahi yapılsa da ardından hemen tekrarı tekrarlanıyor. Örneğin yaşamış olduğumuz gibi mesela vatandaşa zam yapılsa bile maaşlarına falan zincirleme marketler bunu faydalanarak fiyatlara yansıtıyorlar. Yani bu şekilde bunu kendi lehlerine kullanıyorlar.
Bu zincir nasıl kırılacak peki? Bize zam geldi, ürüne zam geldi, bir de bize bir daha zam geldi.
Artık bunu hükümetin bir şekilde çözmesi lazım.
Nasıl olacak? Peki abi markette alırken zorlandığın bir ürün var mı? Ya şu çok pahalandı artık iki değil de bir tane alabiliyorum diyebildiğin bir şey var mı?
Vardır tabii ya, birçok ürün var. Bir tane de değil.
Mesela?
Yani hangisinin adını vereyim yani vatandaşa sorduğunuz zaman bütün ürünlerde zorlandığını söyleyecektir herhalde.
Kimisi de diyor ki benim halim vaktim yerinde. Açım diyenler de yalan söylüyor.
Ya onları
Açım biraz sert bir tabir ama böyle de diyorlar.
valla ben hiç ülkede açtan kimsenin öldüğünü duymadım.
Geçimsizlik var diyen yalan söylüyordur diyor.
Biraz abartı var, birazın da üstünde abartı var. Ama şu da var, hali vakti yerinde olan da durumu iyi olanı pek düşünmüyor gibi geliyor. Ona göre konuşuyor. Alım gücü olduktan sonra, her şeye ulaşabildikten sonra alamayanı, ulaşamayanı pek düşünmüyorlar herhalde. Ona göre konuşmuyorlar.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Size soralım. Market fiyatlarını soruyorum. Nasıl buluyorsunuz market fiyatlarını?
Ya normal artık yani. Normal buluyorum artık market şeylerini.
Önceden bulmuyor muydunuz?
Önce de bulmuyordum yani. Şu anda normal zaten. Bu niye her şeye zam geliyor biliyor musun? Bu Allah tarafında olan bir zamdır.
Neden abi?
Çünkü biz her şeyi hak ediyoruz yani. Çünkü o her şey onun elinde. O izin vermese hiçbir şey olmaz. Ama biz hak ediyoruz yani. Bir etrafımıza bakıyoruz yani.
Nasıl hak etmiş olabiliriz mesela? Ben 5 vakit namazımı kılıyorum, şükrediyorum. Ama bazen param bana yetmiyor. Ne yapmak lazım?
İlk önce bizde şükür yok.
Şükreden birinden örnek verdim.
Mesela bizde adama diyorum ki şükret, diyor ki ben şükretmem diyor. Niye şükredeyim? Ama biz Allah ona diyor ki şükrede. Şükredersek arttırır yani. Ama şu anda söylüyorum bazı insanlara, diyor ki ben şükretmem diyor. Niye şükredeyim diyor. Halimi görmüyor musun sana? Allah niye böyle yapıyor diyor. Ama yani bu dünya imtihan dünyası. Kimse birbirini istemiyor. Kimse birbirine işi iyi olsun demiyor. Yani kimse birbirine sevgiyle yaklaşmıyor. Herkes kafasına göre tutulmuş bir şey gidiyor yani.
İnsanlardan mı kaynaklı yani bu?
Bence insanlarda kaynaklanıyor. Etrafı görüyorsun yani. Bak her yer çıplak, yer tayt giyen oluyor, işte o, her şey ondan kaynaklanıyor yani.
Çıplaklık dediniz. Şimdi tayt giydi, kısa etek giydi.
Evet.
Bu Bunlardan dolayı mı bizim başımıza kötü şeyler geliyor?
Mesela bak geçen gün bir tane hocamız öldü. Orada bir tane kadın video çekmiş. Her yerde sarık, her yerde sakallı, her yerde cübbeli. Ben de altta yazdım dedim. Her yerde dedim çıplak kadın. Her yerde tayt giyen yani.
Sizi rahatsız mı ediyor bu durum?
Yok ki eğer sarıklar onlar rahatsız ediyorsa ben de onlardan rahatsız oluyorum. Yani mesela onlara bakıp günah giriyor insan yani.
Bakma abi.
He?
Bakma.
Nasıl bakmayacağım?
Kafanı çevir yere bak. Erkeğin tesettürü gözlerindedir.
Nasıl şey yapacaksın?
Söyledim, erkeğin tesettürü gözlerindedir.
Mesela otobüste bakıyorsun her zaman böyle yürüyemezsin ki.
Kadınları burada eleştiriyorsun.
Ve kadınlar şöyle ama kadınlar da bize rahatsız oluyor.
Yani isteyen istediğini giyebilir ama.
Ama tam bak ne güzel diyorsun. Niye o zaman o kadın video çek?
Tabii ki onun dediği doğru değil ama o öyle yapıyor diye sen de mi öyle yapacaksın?
He?
O öyle dedi diye sen de mi öyle diyeceksin?
Tam o rahatsız oluyorsa ben de ondan rahatsız oluyorum.
Sen zaten rahatsız oluyorsun ki bunu dile getiriyorsun.
Tam işte rahatsız oluyorum. O ondan rahatsız. Her yerde sarıklar var. Her yerde sakalı var.
Tabii ki o dediği zaten doğru değil. Ben sizin dediğinize getiriyorum lafı.
Mesela geçen gün şeylerde mesela iki kadın çıkmış diyor ki ben ezandan rahatsız oluyorum ezan sesinde. Kalan şu ömrümü de rahat geçirmek istiyorum. Yani ezanın kime ne zararı var onu anlamıyorum yani. Ben onları o kadınlara sesleniyorum. Yani ezan kime zararı var? Gidiyorlar akşama kadar müzik dinliyorlar.
Yani?
Müzik dinliyorlar yani o rahatsız olmuyorlar. 5 dakikada bir ezandan mı rahatsız oluyor insanoğlu? Ben ondan rahatsızım yani.